Son bir kıvamına daha bakacağım. Bunda önemli şey kıvam. Kıvam olmazsa sıkıntı yaşayacağız.
Vallahi Emin şeflere taş çıkartırsın yalnız. Hareketlere bakar mısın Emin'deki ve işin dikkatine, özenine? Haydi bakalım şu pişmaniye ile Zeynep'i pişman et.
Havalanacak.
Keşke sana daha önce yaptırsaymışım desin.
Kıvamı şu an tam istediğim gibi.
Ha, bak nasıl uzuyor. Tamamdır, süper.
Onu şimdi hemen bir tepsiye alıp soğutmam lazım.
Oo.
Üf. Bunun içinde 2 su bardağı şeker, 1 su bardağı su var. Yaklaşık 20 dakika kaynattım. Bunu ortada soğutmam için ortada toplamam gerekiyor hızlı hızlı. Bunun kıvamını herkes tutturamaz çünkü.
Evet, çok zor bir şey yaptın.
Evet.
İyi cesaret yani, yayında yapıyorsun bir de.
Yalnız bu sefer Emin'in arkasını ben topluyorum.
Peki Emin, sen bunu nereden öğrendin?
Kendi aklımdan öğrendim.
Aa.
Kendi aklımdan öğrendim. <laughs> Ya Emin abi.
Ya duymuşsundur, görmüşsündür bir yerden de.
Bir pişmaniyeci arkadaşım var.
Pişmaniye icat etmiş.
Ha, dökül. Doğru ha.
Onu ziyarete gittiğimde hep bana yaptırırdı orada.
Ha.
Ben de köftemin sosunu yapıyorum bu arada. Bildiğimiz salçalı sos. Biraz kavuracağım salçayı.
Abi bugün senin üstüne çok geldiler.
Evet.
Özellikle Zeynep. Seni anlatacak bir şarkı çalmak istiyorum. Sana destek olması amacıyla.
Vallahi çok iyi gelir ya.
Sana gelsin abi o zaman bu şarkı.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla İlk sözlerimizi, sonu olmayan yolda yürümüşüz meğer. Dalgalar silmiş sahilden izlerimizi. Sen de inatçısın, vazgeçmiyorsun. Sormadan, sorgulamadan mahkum ediyorsun. Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Sonu olmayan yolda yürümüşüz meğer. Dalgalar silmiş sahilden Emin abimizi.
Aa!
Sonu güzel oldu.
Sonu şahane oldu yalnız.
Abi daha moralli yap.
Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Bu pişmaniye de senin için gelsin.
Eyvallah abim benim.
<laughs>
Zevkle bekliyorum abi.
Bence güzel oluyor gibi. Yemeklerin hazır. Şimdi sıra gün birincisini belirlemeye geldi. Bakalım gerçekten Şiva'nın Hayriye Hanım'a yaptığı bu güzel jestler Zeynep acaba Hayriye Hanım'ı etkileyebilecek mi? Bakalım gelinin tabağını bulabilecek mi? 5'i kime verecek? Hemen çıkartalım tepsiyi.
Zahide Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Buyurun. Söyle hayatım.
Sabah ben gittim kahve almaya. Gelin oturduğu yer. Anne, kaynana bana kahve getir.
Evet, ona ben de şahidim.
Abo.
Sabah beri ben ona hizmet ediyorum, biliyor musun?
Ya.
Ona ben de şahidim.
Aa.
Kalk kendin getirdi, yemedin mi?
He.
Ya diye kıyamadım kız gene, ne yapayım?
O kıyamıyor da sana kıyıyor.
Bak senin bu görüntüleri kızlar çekmiş.
Kıyamıyorum, burada söylüyor.
Çok fenalar ama ben bunu
Aa!
Seni
Çekmiş.
çeken gelini bulacağım.
kıyıyorlar.
Aa!
Bakalım bulabilecek misin? Tamam, o görüntüyü verelim arkadaşlar.
O sana kıyıyor ya.
Gelin mi kaynana, kaynana mı gelin? Kahve getirir misiniz siz kayınvalidenize ya da kayınvalideniz giderken bana da getirir misin? Bakayım nasıl söylemiş. Bir izleyelim.
Ne ayıp şey.
Kız Başak, al kahveni. Sen bana getirmiyorsun ama ben sana getiriyorum. Al.
Anne yarın giyeceğim elbiseyi ütüledin mi?
Ütüledim, hazır. Tamam kaynanam, her şeyi hazırlamışım. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ama.
Allah razı olsun.
Bir de ütü mü yaptın?
Evet, sabah beri onun peşine dolanıyorum. Zahide Hanım, sabah beri.
Kız kendi annesi olsa bu kadar yapmaz, ben sana söyleyeyim.
Vallahi kulisten çıktığım zaman sabahleyin ütüsünü ediyorum.
Yaptırtmaz ki.
Elbisesini ütülüyorum. Giydiriyorum, düzeltiyorum. Aşağı iniyorum çay veya kahve içme. Çayını getiriyorum oturduğu yere.
Oh!
Onu akşam giderken de valizini ben topluyorum. Her şeyi çıkarıp bırak.
Vallahi sen sabahın 5'inde değil, istersen 3'ünde gel.
Niye şikayet ediyorsun? Ben yapıyorsam sen de yapacaksın anne. Az mı kahve
Aa.
Aa!
taşıyorum sana?
Yakışır mı?
Kız sen bana ne zaman getirdin Allah aşkına? Ay gidi. Gelin değil misin? Ağzımdan da kuş kapsam sana yaranamıyorum. İşte
Ben de sana yaranamıyorum.
yap bana da gösterdi. Hani ne zaman bana hizmet etti? Hep ben sana hizmet ediyorum Allah aşkına.
Ay iyi bir 40 yılda bir yaptın. Yani buradan da bir fırsatçı çekmiş onu. Başıma da kalk güzel. Böyle kameralara da oyna.
Hiç de kalkmıyorum. Ben olduğunu diyorum.
Hiç de bile öyle değil.
Yalan da değil, eğri de değil. Olduğunu diyorum. Bak arkadaşların da çekti.
İyi ya iyi iyi. Kendine iyi pay çıkardın anne.
Heh. Çıkarmadım. Arkadaşlarına sen çıkardın o payı. Kalkıp sen getirseydin bana. Arkadaşlarına da pay çıkmazdı. Yarışmacı arkadaşlar.
Getirmeseydin, getirmeseydin.
Namkör seni. Ana. Kabahat benim.
Normalde hani biz kaynanamıza nasıl hizmet ediyorsak kayınvalidemiz de hani o anda gidip kendini alıyorsa getirebilir. Bunda yani kötü bir şey yok bence.
Ben de yanlış bir şey görmedim.
Sabahın köründe kalkmışım, o kadar yorulmuşum, yol yorgunuyum.
Yani yorgundur, şeydir.
Ay bir kahveyi de getiriversin, ne olmuş yani? Hep biz mi onlara hizmet edeceğiz?
Yani bunda kötü bir şey yok.
Bir kere ütülemiş yani, bunun da kafasına kalkmasına gerek yok ki.
Ben kötü bir şey göremedim bunda. Yani demek ki bilerek yaptı ki burada göstersin diye. Bak ben seni bu kadar övdüm övdüm ama senden de hayır yokmuş Hanife anne.
Rabia anne benim çantamı taşımıyorsan ütü bile yaptırmıyorsun, helal olsun sana.
Kız diyor ya, sabah kalkıp evi topluyorum. Allah seni size inanır. Hiçbir şey etmiyor. Sabah kalkıp ben evi toparladım. Çamaşırlarını bile buraya getirecek, giyinecek kıyafetleri bile ben çantaya koydum.
Vallahi ben sana inanıyorum.
Ya ben
İnanıyorum sana.
Biz görüyoruz eşyaları topladığını.
Biz gördük. Topladığını.
Her şeyi.
Yapma. Sabah ne oldu biliyor musun ben stüdyoya geldiğimde? Ne dedi bana? Rabia anne dedi, keşke sen benim kaynanam olsan dedi.
Ya bunu niye söylüyorsunuz burada?
Başak
Bunu niye söylüyorsunuz?
Başak, ama bak şimdi kusura bakma.
Resmen yani aramızı...
Dedin mi demedin mi?
Dedim, dediğimi inkar etmiyorum.
Sonra niye dedim?
ama...
Bak niye dedim? Tapun var mı dedi. Vallahi bende hiçbir şey yok dedim. Ay, yaptı. Seni malı için öyle şey yapıyor. Sakın inanma bacım.
Aa, ben inanmam.
bak, Ben sana dost olarak söyleyeyim, ister inan ister inanma.
Hayır Rabia anne sen sadece Şiva'nın değil kızın yuvasını da yıkacaksın.
Vallahi bir kayınvalideyi çıldırtmanın en net yolu bir başkasının kayınvalide olarak ah keşke o benim kaynanam olsaydı demesi.
yani Ben gerçekten rahatsız oluyorum gelinlerle. Benle doğru düzgün konuşmuyor. Kalkıyor gelinlerle kanka kanka geziyor. Onların eteklerinin uçlarını topluyor arkalarından. Bana doğru düzgün bakmıyor.
Bizi diyor.
Evet, Gördüm Hanife.
Zahide
Peki bir dakika.
Kaynanaya gelin.
Dur bir dakika. Etek toplama olayı nedir? Bir dakika. Şimdi konuşacağız ama masada çünkü yemekler az kaldı. Bu arada pişmaniye vallahi şaka gibi ama çok güzel görünüyor. Çocuğa bir pişmaniye yaptırmadın ya. Baksana ne kadar güzel oldu.
Daha bitmedi, bitince.
Sen devam et ona. Bu arada baklava geldi. Bir baklavayı da görelim arkadaşlar.
Hemen
baklava ama normal baklava değil. Hemen dök hayatım.
Hemen şerbetini de dökeyim.
O da kekli baklava. Baklava kek. Emin yap bakayım ne yaptın az önce?
Şöyle tel tel daha da devam ediyorum. Bu daha da katlanacak.
Helal olsun Emin abi. Vallahi,
Vallahi helal olsun Emin ya.
Yemin ederim helal olsun.
Adam pişmaniyeci çıktı, haberimiz yok.
İşte sanat bu.
Evet vallahi bak.
Hiç umutlu değildim ama gayet güzel görünüyor.
Bir de adama da o kadar laf etti ya.
Peki Emin sen devam ediyorsun pişmaniyeyi. Artık tabağı açma zamanı. Arkadaşlar. <laughs> Emin sanki duvak açar gibisin şu an. <laughs> Günün birincisini belirlemek için tabağımızı açmak üzereyiz. Pişmaniyeden döndük ve bakalım bugün kızlarım ne yapacaklar. Aç hayatım.
Açıyorum.
Ve
Turta mı?
Milföylü.
Evet, olabilir mi?
Reçelli milföy çöreği yapmanızı bekliyorum sizden. Tamam mı?
Tamam.
Kızlar geliyorsunuz. Çöreğinizi yapıyorsunuz. Masada buluşuyoruz. Bakalım Zeynep yenilere farkını gösterecek mi?
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, Mutfak Bahane, Mutfak Bahane.